Yukarıdaki eşitliklerden kaç tanesi doğrudur? Birinci eşitliğe baktığımızda kök beş çarpı kök beşi görüyoruz. Burada aynı köklü ifade çarpıldığında bu sayıların köksüz haline eşit olacaktır çarpım. O yüzden kök beş çarpı kök beş, beş olacak. Yani birinci eşitliğimiz doğru değildir. İkinciye baktığımızda kök iki çarpı kök on sekizi görüyoruz. Burada kök on sekizi dokuz çarpı iki gibi düşünürsek dokuzu da üç olarak çıkarttığımızda üç kök iki yapacaktır. Çarpı kök iki dediğimizde de kök ikinin de katsayısını bir olarak alalım. üç ile biri çarptığımızda üç, kök iki ile kök ikiyi çarparsak da iki olacak. Yani cevabımız altı olarak bulunacaktır. İkinci eşitliğimizi doğru kabul edebiliriz. üç kök sekiz ile dört kök ikiye bakalım üçüncü eşitlikte. Burada kök sekizi dört çarpı iki olarak yazdığımızda yine burada dördü de kökten iki olarak çıkartırsak üç çarpı iki kök iki olacak. Çarpı dört kök iki yaparsak burada da katsayıları kendi arasında çarptığımızda üç kere iki altı, altı kere dört yirmi dört olacak. Kök iki ile kök ikiyi çarptığımızda da iki olacaktır ve yirmi dört ile ikiyi çarparsak da kırk sekiz olarak bulunacaktır. Üçüncü eşitlik de doğrudur. Dördüncü eşitliğe baktığımızda dört kök iki çarpı kök yüz sekizi görüyoruz. Buradaki kök yüz sekizi de otuz altı çarpı üç olarak yazarsak eğer otuz altı da dışarı altı olarak çıkacağı için altı kök üç yapacaktır. Çarpı dört kök iki dersek katsayıları çarptığımızda kendi arasında altı çarpı dört yirmi dört. Burada kök iki ile kök üçü de çarparsak kök altı olacaktır. Yani buradaki dördüncü eşitliğimiz de doğrudur diyeceğiz. Toplamda üç tane eşitlik doğru olduğu için doğru cevap C seçeneği olacaktır.